Berkciğim. Hadi aferin, hadi oğlum. Oo, yemeyeceğim mi?
Aferin. Hadi şimdi, hadi şimdi babaannenin hatırı için şu sütünden içiver benim güzelim. İç, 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 kaç, kaç. Aferin, aferin.
Hanımım, bu kadar içti.
E, ısrar etme, doydu zahir. Anaları ortada yok, şirazeleri şaştı tabii çocukların. Annen gelecek, bebeğim gelecek.
Hanımım bir haber yok değil mi?
Yok. Neyse ben hastaneye gideceğim. Necip Bey beni göremeyince merakta kalmıştır. Kuzuları yukarı çıkar kızım. Hadi sağlıcakla kalın. Hadi benim bebeğim. Hadi benim bir tanem. Bay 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 bay. Hadi bakalım.
Bay bay.
Hadi.
Hadi tamam hanım. Lale, Lale.
Aa, hayır. Reyhan bana bir şey demedi. Hayır eve de gelmedi Necip Bey.
Çıkışı dün akşam yapılmış. Hatta belgeyi Necip Bey kendisi imzalamış. Aksi takdirde zaten taburcu edilemezdi.
Aa, vallahi da imzalamış. Ben e, rahatsız ettim. Sizi daha fazla tutmayayım efendim. Çok teşekkür ederim.
Tabii İkbal Hanım, geçmiş olsun.
Reyhan. Kızım, ağabeyin taburcu oluyor, haberim bile yok. Eve de gelmemiş. Nerede bu adam kızım?
Yenge, dur anlatayım.
Neyi anlatacaksın kızım? Hastaneye gitmesem öğrenemeyecektim.
Yenge, çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu? Reyhan ne oldu? Çabuk de yüreğime inecek. Ne oldu kızım?
Bulacaklar Yeşim, biliyorum. Hem Yeşim çok iyi bir yüzücüdür. Yani tamam belki bir hezeyana kapılıp atlamış olabilir ama sonradan saçmaladığının farkına varıp kıyıya yüzmüştür benim bebeğim.
İnşallah efendim. Allah'tan ümit kesilmez.
Bulacağız Necip.
Zümrüt Hanım. Çok çok geçmiş olsun efendim.
Teşekkür ederim İkbal Hanım. Böyle endişelenmenize gerek yok. Çok yakında haber alacağız Yeşim'den, göreceksiniz.
İnşallah efendim, inşallah. Ben e, dışarıdayım. Bir ihtiyacınız olursa seslenirsiniz.
Bulacaklar biliyorum Yeşim'i.
Madem kızımı bulmuşlar hemen alıp gelsinler buraya. Ya da Hamza gidip alsın Necip Bey. Neden öyle bakıyorsunuz? Benim gitmeme izin vermiyorsunuz. O zaman Yeşim buraya gelsin. Lütfen.
Zümrüt Hanım, kızınızı buldular çok şükür. Lakin durumu pek iyi değilmiş.
Ne demek bu?
Yani buraya gelemeyecek.
Saçmalamayın lütfen. Necip Bey.
Zümrüt Hanım, niyetim derdim sizi üzmek değil. Ana yüreği nasıl kanar çok iyi bilirim. Demem o ki bir an önce toparlanıp evladınızı dünya gözüyle görün. Her şeyde hazırlıklı olun.
Kesin lütfen.
Sakin olun.
Nasıl sakin olurum? Siz ne kadar vicdansız bir kadınsınız.
Zümrüt Hanım, ben sizin iyiliğinizi düşünüyorum.
Siz sadece olmasını istediğiniz şeyleri söylüyorsunuz. Yeşim'in ölmesini istiyorsunuz değil mi?
Zümrüt Hanım yapmayın.
Bir tane daha kızımın ölmesine izin vermeyeceğim. <laughs> Yeter. Buna izin vermem.
Durun kalkmayın. Zümrüt Hanım ne yapıyorsunuz? Zümrüt Hanım.
Hanımefendi çıkamazsınız bu halde.
Çekilin.
Zümrüt Hanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.